Han, hanım artık yapamaz, yaşlandı.
Ne dedi?
Yaparım daha senin karnını doyuracak kadar yapar.
Eyvallah. İsim ne Hacı abi?
İsmim Ali Naci Kılıç. Köy, köyde Ali Kılıç.
Ali Naci Kılıç. Ali Kılıç.
Nüfusta Ali Naci Kılıç, köyde Ali, Ali Kılıç.
Yalnız sana ben bir şey söyleyeyim. Sen çok uyanık adama benziyorsun Ali abi ya.
Yok canım, o kadar da değil.
Sen şimdi demin yengeye metiyeler düzdün. Ne dedim bir daha söyle, duyamadım köpek avlayınca oradan.
Yengen evimin prensesi, köyümün prensesi, Türkiye'nin prensesi. Yengen bir tane.
Diyorsun.
Diyorum.
Ana bizi var diye mi hava bastı, devamlı böyle yapar mı?
Diyorum.
Her zaman öyledir. Onun kalbi ayna gibidir.
Baktın mı kendini görüyorsun yani.
He öyle, kalbi ayna gibi onun.
Kaç yıllık aşk var aranızda?
elli ikiyi doldurdum, elli üç.
elli iki doldurdun elli üç.
yetmişte evlendik kuzum.
Sık sık seni seviyorum der mi?
Hiç demez.
<laughs> Ya
Abi ay.
Yaşta değilik, yaşlandık kuzum.
He?
Bizim günümüzde onlar yoktu. Sever ama o kelime de kullanmaz.
Ciddi mi diyorsun?
He, kullanamaz.
Allah Allah. Kullanamaz dedi.
ben, sen onu, onun dediğini boş ver. Ben hanımsız bir tarafa gitmem.
E tamam ben de gitmem, Allah Allah ya.
Hanımsız yok. Ben hanım almayınca bazıları ki götürmez hanımını. Ama ben hanımsız bir tarafa gitmem.
Şimdi Ali abi bu kadar
Böyle yaşamasak elli iki yılı bitirebilir miyiz biz?
bitiremezsin.
Ha, elli iki yıl oldu.
Tamam ama şimdi Ali abi, Ali abi deminden beri güzel sözler söylüyorsun ama öyle aşkım maşkım demez diyor musun?
Bitti elli iki yıl bitti. Onu diyemiyor biz, alışık değilik. Bizim bizim zamanımızda öyle yoktu.
Ya bunda ne var?
Aşkım diyemem.
Desin gayrı, bundan sonra desin gayrı.
Desin dedi be.
Ha, bundan sonra diyeyim.
De.
Ha, bundan sonra aşkım, hayatım.
De de.
<laughs>
E sen?
Muhtar nereye gidiyor ya?
Ha sen?
<laughs>
Ben de onu sevmesem bunca yıldır bir arada kalmazdık. Dönüş, çekiş, iyi kötü. elli üçüncü yılıma girdim, çok iyi.
elli iki yıl dört gün oldu biz evleneli.
elli iki yıl dört gün.
Evet.
Ya anne günleri saymış ya.
Evet, sayar sayar akıllı.
Peki test edeyim. Annemin doğum günü ne zaman?
E birebir elli dört. Şimdi eskiden doğum günü günü gününe yazılı değildi ki.
Ay gününü biliyor musun?
Günü diyorum ya, günü tam, tam gününü bilmiyorum.
Nüfus kağıdındaki günü.
Ben
Aynı doğumdayız, aynı tarihimiz aynı. Bil anamız babamız şahit.
eskiden neydi biliyor musun? Karı işin onu. Karı kış. Bu, bu ay karı kış. Karı işin onu. Günü yok, tarihi yok. Onu bilen bu.
Karakış'ın onu diye yazılıyordu.
He, böyle yazılı.
Şimdi yani nüfus kağıdında Karakış'ın onu diye mi yazıyor?
Yok yok. Birebir bin dokuz yüz elli dört. Onunki da benimki de aynı tarih.
bir bir bin dokuz yüz elli dört.
He, ikimizinki de aynı.
Abo ikiniz de bir bir bin dokuz yüz elli dört.
He. He, he, şimdi bir altmış sekiz altmış dokuz yıl önce bunu bil, günü gününe yazan kimidi?
Eyvallah.
Yazanı bilen kimidi?
Acaba bir tane de türkü var mı?
Türkü, valla Türk'ün pek yok.
Bir türkü patlatırsın. Vardır.
Unuttum hep, yaşlandık ya.
Ya, ya.
Va, gerçek diyorum.
Şöyle yengemin gözünün içine bak.
Gerçek diyorum, unuttum.
Ali abi bir tane patlatırsın. Sen de hiç unutacak şey yok. Kafa yok. Şöyle bir düşün. Ne söylerdi güzel türkü?
Öyle pek türkücülüğü yok da işte mıtırdanırdı biraz.
Ney mıtırdanırdı?
Deveci meveci eski türkülerden söylerdi.
Oh! Gelsin deveci, al bakalım abi.
Al Fadimem, bal Fadimem, yanakları gül Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, namazımı kıl Fadimem. Şu dağların burcu musun, yar sen kötünün harcı mısın? Kurban olam suna gelin, sen kötünün harcı mısın? Al Fadimem, bal Fadimem, yanakları gül Fadimem. Teşekkür ederim. Nefesim daralıyor.
Bana nazlanıyor, daralıyorum diye görüyor musun türküyü? Öyle bana nazlanır. Hastayım, nefesim daralıyor. Türküyü görüyor musun?
Allah Allah. Nasıl açıldı nefesi ama?
Aynen öyle.
Buraj. Biraz, biraz buraj.
Şimdi gerçeği konuşmak lazım. Çok uyanık, çok sempatik, çok sevecen bir büyüğümüzsün.
Yok, yok. <laughs> Teşekkür ederim.
Sen de anne güzeller güzeliymişsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Gönlünü Ali Rıza abiye kaptırmışsın. O da sana sevdalı.
Allah razı olsun.
Allah sizi birbirinizden ayırmasın.
Amin.
Amin, amin.
Son nefesine kadar bir
Amin.
Amin, amin.
yastıkta birlikte olun.
Amin.
Yüz yaşınızı inşallah görün.
Amin. Yok, o kadar da değil. Allah elden ayaktan düşürmesin.
Hayırlı ömür versin Rabbim, sağlıklı, sıhhatli.
Yüz yaşı uzun. Allah elden ayaktan düşürmesin.
Uzun mu?
Yüz yaş uzun. Oğlum kızım dedirip de kimseye muhtaç etmeden Cenab-ı Allah canımızı alsın.
Diyorsun.
Tabii öyle diyorum.
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.